Odası Başkanı Nurettin Özdebir bu akşam Ana Haber'de bizlerle hem sanayideki büyümeyi hem de nefes kredisinin ayrıntılarını konuşacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Önce İSO tarafıyla başlayayım aslında. Rakamlar özellikle büyümeye, üretimden satışlara ve istihdam artışına gösteriyor bize sanayi üretimi tarafına da bakıldığında. Şirketlerdeki büyümeyi nasıl görüyorsunuz?
Efendim 2020 yılı pandeminin bütün dünyayı sarstığı, şartların son derece ağırlaştığı bir dönem. Türkiye bu dönemde büyüme performansını devam ettirdiyse bundaki sanayinin payı inkar edilemez ve çok değerli. Bu anlamda zaten biz bu sonuçları bekliyorduk. İSO Başkanıma da çok teşekkür ederim. Her yıl bu çalışmayı yapıyorlar. Çok kıymetli, çok değerli bir çalışma. Ankara'dan da İSO 500 listesine giren firma sayımızı bir arttırarak 37 firmaya ulaştık. Bunlardan 30 tanesi özel firmalar, 7 tanesi de kamu firması. Ama bu gelişmeler hepimizi mutlu eden gelişmeler. Türkiye'nin nitelikli büyümesini de sağlayan en önemli bir faktör. Çünkü katma değer üretimde, yani bu yalnız sanayi üretimi olarak kastetmiyorum. Tarımsal üretim, fikri üretim, sanayi üretimi, katma değer burada yaratılıyor ve hizmet sektörü tarafından da dağıtımı yapılıyor. Bu anlamda baktığımız zaman sanayinin göstermiş olduğu bu performans son derece kıymetli ve değerli. Ben şöyle bir şeyi daha paylaşmak istiyorum. Eğer herhangi bir olağanüstü durum olmaz ise bu sene ihracatımızın da 200 milyar doları aşacağını, bu eşik çok önemli. Ticari açığımız açısından önemli, ihracatımız açısından önemli, dengelerimiz açısından önemli, moral olarak da çok kıymetli. 200 milyar doları da aşacağımızı ümit ediyorum. Gidişat şu anda öyle gösteriyor.
Aslında bu süreçte özellikle pek çok sektör daralırken sanayi öncülüğünde de büyümenin geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu dönemde hem sanayiye verilen destekler hem de ben nefes kredisini de nasıl karşıladığınızı Ankara Sanayi Odası tarafında da sormak istiyorum size Sayın Başkan. Çünkü tabii ki yani 50 bin lira ile 200 bin lira arasında özellikle bu süreç için sanayici bu desteği nasıl okuyor? İstihdam artışı tarafında bu nasıl bir getiri sağlayabilir? En azından kısa vadede sanayici için bu destek bu şartlarla ne anlama geliyor?
Şimdi efendim aslında tam zamanında yapılan bir müdahale. Gerçekten bir nefes kredisi.
Özellikle küçük ve mikro işletmelerimiz bu dönemde çok büyük hasarlar aldılar. İşleri devam etmekte, ettirmekte zorlanıyorlar. Merkez Bankası'nın sıkı para politikasıyla finansmana erişim de zorlaşmaya başlamıştı. Faizlerin de yükselmesiyle beraber bu firmalar artık çarkı çeviremez duruma gelmek üzereydiler. Tam bu anda gerçekten bir nefes kredisi. Geçtiğimiz hafta yönetim kurulunda da biz bu konuyu konuşmuştuk arkadaşlarımla beraber. Yani 200 milyon liradan aşağı olmamak, 200 bin liradan aşağı olmamak üzere bir düzenleme yapılırsa Ankara Sanayi Odası olarak da bizim de kaynaklarımızı buraya aktarabileceğimizi Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne de bildirmiştik. Gönül isterdi ki bu faiz oranı daha düşük olsun. Ama maalesef ülkemizin içinde bulunduğu şartlar nedeniyle işte enflasyon oranına yakın bir şeyle, faiz oranıyla bile olsa insanlar kredi garanti fonunun da riski üzerine alıp bankaları rahatlatmasıyla tekrar bir ek finansmana erişebilme imkanı sağlandı. Bu anlamda son derece değerli. Sanayi işletmelerimizin pek çoğu için 50 bin lira falan çok ufak rakamlar. Bunun için biz 200 bin lira üst limit konulmasını istemiştik. Evet, buna uygun da bir yapı ortaya çıktı. 10 milyon liranın altında cirosu olanlar bu yardımlardan istifade edecekler. 10 milyon liraya kadar cirosu olanlar da o limiti aştıkları takdirde ve alt limiti aştıkları takdirde 200 bin liraya kadar nefes kredisi alabilecekler. Özellikle küçük işletmelerimiz açısından son derece kıymetli bir girişim. Emeğe geçen herkese, katılımda bulunan bankalara da çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Nurettin Özdebir, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir'i ağırladık. Nefes kredisinin ayrıntılarını konuştuk. Şimdi Sanayi Bakanı'nın bugün